Evet Bay Portakal, sizin düşüncelerinize katılmıyorum ve bunun bir adaletsizlik olduğunu düşünüyorum. Ama ben öyle düşünmüyorum. Çünkü siz bence yanlış düşünüyorsunuz. Madem öyle sizi mahkemeliğe vereceğim. Aman Allah'ım, çok da korktum. İfade verirken de ben de sizi... <laughs> Oyunum bozuldu. Kızım. Efendim anne. Kızım biz bugün güne gidecektik. Unuttun mu? Ya vallahi unuttum. Hızlıca hazırlanman lazım çünkü geç kalıyoruz. Tamam o zaman ben dolabımdan güzel bir şeyler bulurum. O zaman sen de hazırlan, ben giyineyim. Tamam. Temiz kıyafetlerimiz sınırlı. Bunlardan birini giyeceğim. Ya sarı gözlük, ya pembe etek, ya siyah gözlük ya da yapışan mavi etek. Etek olmadığı halde bir şey etek dedim. Neyse. Bu hiç olmadı. Bununla da çok komik oldum. Bu hem olmadı hem de rengimle uymadı. Bu çok tatlı oldu. İyisi mi bununla kalayım. Hem güne gitmek için uygun. Şimdi diğer kıyafetlerimi toplamama gerek yok herhalde. Anne ben hazırım. Annem geliyor. Şunları yatağımın altına tıkayım. Herhalde burada görmez. Şunu düzeltelim. <clears throat> Anne. Efendim kızım. Ben hazırım, artık gitsek mi? Tamam hadi. Fark etmedi. Kızım sen niye oradan gidiyorsun bakayım? Gelsene buraya. Orada böcek möcek vardır. Üf, tamam. Heh, işte burası. Evet kızım, burada kardeşlerine uslu uslu oyna. Ya bunlar benim nereden kardeşim ya? Akrabamız bile değil. Kızım öyle deme, tabii ki akrabamız. Neyse ben içeriye gidiyorum. Kanka! Of, sen de mi buradaydın? Şu veletlerden sıkılacaktım. Ben sizin... Kedim düştü. Ben sizin kraliçenizim. Hepinizi yiyeceğim. Şimdi sana bir şarkı söyleyeceğim. Kırmızı balık gölde. Ee nasılsın bugün? İyiyim bugün. Sen nasılsın bugün? Ben de iyiyim bugün. Sen nasılsın? Biliyor musun benim yeni bir icadım var. Neymiş o? Ve işte. Bu ne? Bu bir robot. Benim eskiden aldığım bir kedi oyuncaktı. Ama oynamamaya başladım ve ben de onu bir garip bir robota dönüştürdüm. Yalnız bu bana çok benziyor. Hem benim gibi siyah hem de yeşil gözlü. Düğmesine bastığın zaman altmıştan fazla kelime söylüyor. Neymiş bu kelimeler? Güzel kelimeler, merak etme. Deneyelim o zaman. Ben bir şu ışık giyeceğim.
Hey çocuk merhaba. Bugün nasılsın? İyiyim. Annemin yanına gidiyordum. Annen nerede ki senin? Evinde bir tek ben geldim teyzemle. Ha tamam. Ya biliyor musun benim bir tane kedim vardı böyle bembeyaz tüyleri. Ya ben kedileri çok severim. Evet ya şimdi onu kaybettim. Aramam lazım. Bana yardım edebilir misin? Peki. Çok kolay oldu. Simli kızım hadi gel gidiyoruz. Aa benim yeğenim nerede gördünüz mü? Yeğenin kimdi Salep teyze? Kim mi? Simli işte. Ya Simli annesinin yanına gitmişti, yoldaydı yani. Nasıl yoldaydı? Siz de hiç müdahale etmediniz mi? Yo biz bir şey yapmadık. <gasps> Ya kesin kayboldu o zaman. Ya başına bir şey gelirse? Gelir mi? Gelir. Onu aramamız lazım. Tamam o zaman biz sen büyükleri söyle, ben de çocuklara söylerim. Tamam o zaman biz çocukları duyuralım. Ben buraya çıkayım. Oradan. Ben de gideyim büyüklere söyleyeyim. Hey herkes buraya bakabilir mi? Teşekkür ederim. Simli kaybolmuş ve dışarıya çıkmış. Biz çocuklar olarak dışarıya çıkıp onu araştırmamız lazım. Evet.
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 Evet. Tamam o zaman ben sokağa çıkıyorum. Siz evi arayın. Neden biz ev? Bilmiyorum, kıskacın haklı. Evet, bakalım Kıskaç Hanım'ın aradığı çocuk Simli nereden çıkacak?
Nereden bileyim kardeşim?
Sen bilirsin ya.
Ya bu çocuk nerede olabilir?
Allah aşkına ben nereden bileyim? Biz onunla oynamıyorduk ki. Anlayamayız herhalde. Katılıyorum. Hadi arayalım. Ya. Kraliçeniz önden yürümeli. Arkamdan gelin. Hey böyle rezil olunmaz. Yürüyün işte. Ya bu kraliçe de acayip psikopat. Katılıyorum. Aa, Simli nasıl kaybolabilir? Aa, Simli kayıp. Sakin hareket etmeliyiz. Haklısın. Sakin olmazsak ne olur? <laughs> Stres. Doğru. Üstelik stres yapmanın ne anlamı var ki? Sonuçta başına gelecek olan bir şey. Gerçeklerden kaçamazsın ki. Korkularınla yüzleşmek. Ya öğretmenim mi kesildim başıma? Simli'yi aramamız lazım. Peki. E yürüsene. Aa kömür koş. Aa Simli buradaymış ya. Haklısın. E bunun burada ne işi var? Ne bileyim üstündekileri almış herhalde. Sonra da <clears throat> hırsız onu buraya atmış. Haklısın, hadi uyandıralım. Uyandırıyorum. Çabuk uyandır. Tamam uyandırdım. Simli.
Bu tip ne böyle? Ne varmış tipimde? Aşırı komik görünüyorsun. Katılıyorum. Ya siz bana komik mi dediniz? Her şeyi en baştan anlatır mısın acaba bize? Tamam. Bana bir eziyet yapma karşılığında beni bırakacağını söyledi. Ve bana bunları çizip beni bıraktı. Ee, hemen eve dönelim. Teyzen çok endişelendi. Hadi gidelim. Aa, Reha teyze. Seni çok özledim yavrum benim ama bu tipini görünce tiksinmeye başlıyorum. Hadi eve dönelim. Arkadaşlar durun, şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın bu. Çok güzel bir kameramız oldu. Arkadaşlar görüntü kalitesi telefonda düştüğü için biz de bu yüzden bir kamera aldık. O yüzden yani daha güzel videolar için. Önce isterseniz size kamerayı göstereyim. İsterseniz size şöyle kamerayı göstereyim. Bakın Sony H D. Burada Sony'de yazıyor. Böyle havalı bir kamera X dokuz. Böyle normal düzeyinde ama güzel bir kamera. Videolarımızda bu çok işimize yarayacak. Daha demin minişlerin günde geçirdiği saçma bir günü izlediniz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın, mutlu kalın. Sizi seviyoruz ve videomuzun daha güzel olduğunu düşünüyoruz. Umarım aynı fikirdesinizdir. Sizi seviyoruz. Bunu sakın unutmayın. Ve bir like atın. Hadi hadi. Hadi. E, e. Neyse. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay. Görüşürüz.